Değerli Honda kullanıcıları, herkese merhaba. İsmim Ömer. Öncelikle şunları belirtmek isterim. Ben bir tamirci veya döşemeci, herhangi bir usta değilim. Sadece kullanıcıyım. Bu aracı yaklaşık bir 6 ay kadar önce satın aldım. 250 bin, 260 bin kilometrede. Ufak tefek sıkıntıları var. Hem YouTube'da hem Honda grubunda, Facebook'ta Honda grubunda bu sıkıntılarla ilgili araştırmalar yaptım. Ancak bazı problemlerle ilgili kesin çözümler bulamadım. Bu problemlerden bir tanesi de açılır tavan perdesinin tırnağı kırıldı. Bununla ilgili döşemecilere sordum, işte gruplarda araştırma yaptım ancak nihayetinde bir çözüme ulaşamadım. Kendim o tırnak parçasını satın aldım. Bunu da perdeyi anlatırken göstereceğim. Kendim deneme yanılma yöntemiyle bunun çözümünü buldum, tamirini buldum. Siz değerli kullanıcılarla paylaşmak istedim. Sebebi bunun tamiri için döşemecilere sorduğumda bugünkü 2025 yılındayız. Bugünkü piyasa değeriyle yaklaşık 8.000 lira ile 10.000 arasında tamir fiyatı verdiler. Onunla da tavan döşemesinin tamamen sökülmesi gerektiğini söylediler. Ancak sadece tırnak kırılmasının hiç döşemeyi sökmeden basit bir yöntemle değişmesini sizlerle paylaşacağım. Yine videonun başında size söylemem gereken şey, eğer kendinize güveniyorsanız öyle bu işe girin, yoksa malzeme elinizde kalabilir ya da profesyonel yardım alabilirsiniz. Parçalar set halinde 4 parça şeklinde satılıyor. Parçalarımız bunlar. Şu da kırık olan parça. Yerine sağlam olanı taktım. Bunlar sağ ve solda olanlar farklı yönlerde, çıkardığımızın şekline göre hangi parçaysa onu takmamız gerekiyor. Bu perde açıkken elle yaylı bir şekilde kendisi gidip gelebilir. Bunu bu şekilde çekip bırakabiliriz. Ancak çok oynamamakta fayda var. Çünkü potluk yapabilir. Bunu tamirden sonra biraz potluk oldu. Zaten videoda göstereceğim. Yani çok kurcalamamaya gayret göstermek lazım. Öncelikle yapmamız gereken şey, bir bezle lütfen şuraları kapatalım ki bunu çünkü çıkardıktan sonra şuraya yağ değdi, tavan döşemesine kirlendi. İkinci bir iş çıkarmayalım. Ben artık buraları temizleyeceğim. Yine aynı şekilde bu tarafta da oldu. Şu kısımları bir bezle kapatabilirsek temiz iş yapmış oluruz. Şimdi size bu perdenin tırnaktan nasıl kurtulduğunu göstereceğim. Perdenin üstünde demir oluklu bir parça var. Yaklaştır kamerayı. Yaklaştır. Bunu Şöyle çıt sesini duyacaksınız. İleri doğru döndürdüm. Döndürmeye devam ediyorum ve tırnaktan bırakmasını bekliyorum. Evet, bıraktı. Şu an tırnaklardan kurtuldu. Daha iyi görünmesi için kamera açısını değiştirdik. Şunu şu şekilde çevirdiğimiz zaman içindeki tırnaklardan kurtuluyor. Şurada da tırnak var. Elimizde şöyle kurtulduğundan emin oluyoruz. Perdeyi çektim. Evet, tırnaktan kurtuldu. Bakın sistemi gösteriyorum. İşte bu malzeme, şu tırnak bu için oluğun içine çevirerek giriyor. İşte malzeme bu, perdemiz. Şu an tırnaklardan kurtulmuş vaziyette. Bunu şu tırnağımız şuradan göstereyim, yaklaştır. Şu tırnağımız oluğun içinde, bakın. Bunu bir bıçak yardımıyla, herhangi bir sert cisimle bunu şöyle kanırtarak, zorlayarak çıt diye oturuyor içine. Korkmayın, sadece dikkatli olun. Aynı şekilde kırık olan tırnağı sökerken de parçayı dikkatli bir şekilde sert bir malzemeyle dibinden zorlayarak, döşememize zarar vermeden zorlayarak parçayı bu oluktan çıkartabiliriz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kamerayı uzaklaştır. Şöyle perdeyi tutacağım. Biraz açmam lazım. Bu perdeyi ittiren tırnağın arkasında bir parça var. Tırnak o parçanın önünde olması lazım ki parça tırnağı ileri doğru ittirsin. Aynı şekilde burada da o parçayı arkadan tırnağı ittirerek perdenin iki taraftan kapanmasını sağlıyor. Yani tırnakları o parçanın önüne takmamız lazım. Bizden tarafa. Bu tarafa takmamız lazım. Dikkat etmemiz gereken bu. Şimdi ben bu tırnağı çıkardım. Peki perdenin önüne nasıl oturtturacağım bunu? Şöyle tekrar açayım ben bunu. Bakın ön perde yine bu araçlarda kronik geri gelmedi. Şöyle dokununca ufak bir dokunuşla perde geri sarıyor. Bu da bunun bakımsızlıktan olduğunu düşünüyorum. Bunu profesyonel bir döşemeciye hangi yağ gerekliyse o yağla bakımının yapılması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden takılıyor olabilir. Şimdi bunu nasıl kurtaracağız? Şöyle Bu perdeyi buradan çıkarma yöntemini göstereceğim. Tırnakları geri çektim. Ellerim yağlandı. Perdeye mümkün olduğunca dokunmamaya çalışıyorum. Yağlı. Bakın şu perdeyi geri ortaya kadar çektim. Bir tarafını ileri ittim. Sağ taraf. Burada. Şimdi sağ tarafın ucunu aşağı indirdim. Tırnak meydana çıktı. Bu şekilde tırnağı perdenin arkasına almamız lazım. Şu oluğun arkasında olması lazım. Bu şekilde tırnağı geriye takacağız. Diğer tarafı da aynı şekilde. Bu sefer burası sabit. Burayı geri ittirdim. Bu tarafı buradan kurtardım. Aşağı indirdim. Yine bakın işte bu tırnak kırıktı buradaki. Bunu ben taktım. Sonra şu elimdeki siyah oluğun arkasına taktım. Yine bak sıralamayı söylüyorum. Tırnağın arkasında motor parçası var. Sonra tırnak var. Tırnaktan sonra da bu oluk parçası sırayla aynı hizaya gelmesi lazım ki son işlemi yapabileyim. Şimdi tırnakları taktım. Hepsini perdeyi açık konuma getirdim. Ve şimdi oluğu tırnaklara takacağım. Ellerim temiz mi? Bakıyorum. Perdemizi daha fazla kirletmeyelim. Şimdi bunu oluğu yukarı doğru çevirdim. Yukarı doğru çevirdim. Şimdi bir tur daha karşıya doğru çeviriyorum. Oluğun tırnaklara gelmesini sağlıyorum. Tırnak oluğun içine girdi. Şuradan da girdiğini hissedeceğim. Evet, bu da girdi. Şimdi tekrar oluğun açık kısmını tavana doğru çevireceğim. Bakın çıt sesi geliyor. Sağ çıtladı. Sol yedek parça. Burası çıtlamadı. Muhtemelen <clears throat> yan sanayi tam orijinal ürün olmadığını çıtlamadı ama en nihayetinde parça oluğun içine girdi ve perdemizi tuttu. Şimdi bakın perdemiz kapandı. Burada hafif bir potluk var ön haricinde. Bu araç satın aldığımda ben dikkat etmedim. O zamandan var mıydı bu potluk bilmiyorum. Belki sizin araçlarınızda vardır ya da yoktur. Bir ara bu perdeyi geri sardırırken takılmıştı. Bozulduğunu sanmıştım. Şurada elimle o sargıyı bastırdıktan sonra perde kurtardı ve tekrar sardı. Muhtemelen o yüzden yaptı ama En nihayetinde tavan döşemesini sökmeden bu işi yapmış olduk. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle işte dediğim gibi 8.000 lira ile 10.000 lira para verip tavan döşemesini söküp bunun tamirinin yapılması yerine 400 liraya, 400-500 liraya bu yedek parçayı alıp kendiniz de bu şekilde basit bir şekilde tamirini yapabilirsiniz. Dediğim gibi lütfen kendine güvenen arkadaşlar bu işe girerse sorumluluğu üzerimizden atmış oluruz.